Şimdi canlı görüntülerimiz var. O görüntülerin adresi Hong Kong. Hong Kong belki de son yılların en büyük felaketlerinden birini yaşıyor. Dün sabah saatlerinde gökdelenlerin bulunduğu bir sitede yangın çıktı. Alevler bir anda tüm binalara yayıldı. İlk belirlemelere göre şu ana kadar 44 kişinin hayatını kaybettiği bilgisi var. Ancak içeride mahsur kalanların olduğunu da biliyoruz. Onlara tabii henüz daha ulaşılamadı. Sayının artmasından endişe ediliyor. Uluslararası bazı kaynaklara göre özellikle 200'den fazla kişinin mahsur kalabilmiş olma ihtimali var. Yani böylece can kaybı sayısının 300'e yaklaşma ihtimalinden endişe ediliyor. Tabii yangının neden çıktığı belli değil. Bu kadar yüksek katlı bir binada önlemler yetersiz miydi? Nasıl alevler bu kadar hızlı şekilde yayılabildi? Çünkü farklı bloklardan bahsediyoruz. Aslında tek bir blok değil. Buradan gördüğümüz kadarıyla 3 farklı blok var. Bir blokta çıkan yangın diğer bloklara nasıl sıçradı? Ne vardı da bu kadar alevler büyüyebildi? Tabii bunlar soruşturma sonrasında netleşecek. Ancak bildiğimiz kadarıyla şu ana kadar Hong Kong'tan yetkililerden gelen açıklamada 44 kişi hayatını kaybetti ama mahsur kalanların olduğu bilgisi vardı. Olayla ilgili olarak 2 kişi tutuklandı. Ancak tabii ki soruşturma devam ediyor. Soğutma çalışmaları şu an itibariyle başlıyor. Artık yangını söndürme çalışmaları bitti ama soğutma çalışmaları da bu saat itibariyle başlamış durumda. Tablo yangının büyüklüğü, facianın büyüklüğü açısından bize çok şeyler anlatıyor. 44 kişi şu ana kadar hayatını kaybetti ama sayının artma ihtimalini çok yüksek olarak görüyor uzmanlar.